Bu video yüzde doksan üç onay oranı ile Türkiye'nin en başarılı vize danışmanlık firmalarından biri olan Euro Anatolia tarafından üretilmiştir. Bizlerden ücretsiz bir danışmanlık randevusu almak için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Konuyla ilgili her türlü sorularınızı yorumlarda sorabilirsiniz. Sunduğumuz içerik size katkı sağladıysa beğenmenizi ve ve bizleri takip etmenizi tavsiye ederiz. Almanya'ya çalışmak için gitmek. Almanya, bir Avrupa ülkesi olması nedeniyle maaş, sosyal haklar, yaşam koşulları yönüyle avantajlıdır. Kendi niteliklerinize uygun bir işte çalışırken bir taraftan da keyifli bir yaşam sürebilirsiniz. Almanya'ya çalışmak için gitmek isteyenler, öncelikle iş ilanlarını araştırmalıdır. Ardından başvurularını yaparak kabul almalıdır. Eğer iş bulduktan sonra vize talebini konsolosluğa iletirseniz gerekli izinleri almanız daha kolay olur. Euro Anatolia ile size kolayca Almanya vizesi vermekle kalmıyor, vize kabul oranı sağlıyoruz. İngilizce ve kişisel el yazısı ile beraber, doğru şekilde yapılan başvurularda olumlu sonuca ulaşıyoruz. Euro Anatolia'dan ücretsiz danışmanlarımızdan randevunuzu hemen alın. Almanya'ya gitme kararı vermeden önce maliyetleri ve ailevi durumlarınızı göz önünde bulundurmalısınız. Her ne kadar Almanya'da çalışma fikri cazip gibi görünse de belirli sıkıntılarla karşılaşarak dönmek zorunda kalan da çok fazla kişi vardır. Bu nedenle tüm olası riskler, giderler bir arada düşünülerek planlama yapılmalıdır. Almanya'da çalışmak isteyenlerin mutlaka bilmesi gerekenler. Almanya'da çalışmak isteyenlerin mutlaka bilmesi gereken detaylar vardır. Almanya'da çalışmak için dil bilmenize gerek yoktur. Ancak hekim, hemşire, yaşlı bakımı gibi işlerle dil şartını sağlamanız son derece önemlidir. En az A iki seviyesinde bir Almanca yeterli olsa da daha iyi bir seviyede Almanca öğrenmek işinizi kolaylaştırır. Almanya'ya gitmeden önce iş bulduysanız vize almanız daha kolay olur. Çalışma izni almak için konsolosluğa müracaat etmelisiniz. Bulduğunuz iş eğer konsolosluk tarafından kabul görürse çalışma izniniz onaylanır. Eğer Almanya'da üniversite öğrencisiyseniz mezuniyet sonrasındaki on sekiz ay içerisinde iş bularak çalışma izninizi alabilirsiniz. Almanya'da üniversite okuduktan sonra Türkiye'ye dönenler, altı aylık iş arama hakkı elde eder ve bunun için altı aylık vize alabilir. Bu sürede uygun bir iş bulanlar oturma izni de alabilir. altı aylık izin, nitelikli iş gücü olarak değerlendirilen ve Almanca dil bilgisini kanıtlayan kişilere de verilir. Euro Anatolia'dan ücretsiz danışmanlarımızdan randevunuzu hemen alın. Almanya'da çalışmak zor mu? Almanya'da çalışmanın zorluğu olmadığını söylemek çok doğru olmaz. Çalışmak, hele bir de yabancısı olduğunuz bir ülkede çalışmak size bir nebze zor gelebilir.
Neticede kültürel farklılıklar ve alışkanlıklar söz konusu. Ancak uyumlu bir kişiliğiniz varsa çalışma ortamınıza kısa sürede alışabilirsiniz. Almanların disiplinli bir yapıya sahip olduğu, herkes tarafından bilinen bir gerçektir. Bu disipline ayak uydurduğunuz takdirde çalışma hayatınızda daha başarılı olabilirsiniz. Euro Anatolia'dan ücretsiz danışmanlarımızdan randevunuzu hemen alın. Almanya'da öğrenciyken çalışmak mümkün mü? Almanya'da öğrenciyken çalışmak mümkündür. Bunun için yasalarda izin verilen sınırlara dikkat etmek gerekir. Almanya, A B dışından gelen öğrencilere yıl içerisinde toplam yüz yirmi gün çalışma izni verir. Yarım gün çalışma izni ise iki yüz kırk gündür. Bu yasal sınırlara uymak şartıyla öğrenciyken çalışabileceğiniz bir iş bulabilirsiniz. Almanya'da öğrenciler catering sektöründe, akademik işlerde ve perakende sektöründe iş bulabilir. Bunun yanı sıra çocuk bakıcılığı, köpek gezdirme gibi işler de yapılabilir. Bu işlerden kendinize uygun olanı seçerek ek gelir elde edebilirsiniz. Almanya'da öğrenciyken çalışarak belli bir network oluşturabilir ve mezuniyet sonrasında iş bulma şansını artırabilirsiniz.